Vatandaş ne zaman mikrofon uzatılsa aslında halini, dermanını ve derdini hepsini birlikte anlatıyor. Hepsini birlikte paylaşıyor bizlerle. Şimdi biz de uzmanına soracağız. Özellikle Mehmet Şimşek'in bakış açısı ve Merkez Bankası'nın revize etmediği, stabil bıraktığı enflasyon beklentisini Profesör Doktor Öner Günçavdı bizim için değerlendirecek. Sayın Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Şimdi e, halkın özellikle e, yapılan anketlerde enflasyon beklentisi yüzde altmış. E, dolayısıyla yüzde yirmi küsürlerde Merkez Bankası beklentisi var yine önümüzde. E, hani biri yirmi olur, öbürü otuz olur veya biri hadi yirmi kalsın, öbürü kırk olsun, iki katı. Ama bu yani e, ne bilimsel ne ekonomik anlamda üç katına yakın bir beklentiyle yaşıyoruz yani. Bu aslında e, ne yaşadığını bilen vatandaş için çok önemli bir kriter de aynı zamanda. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani masa üstünde yapılan bu hesaplamada mı bir sıkıntı var? Ee, yoksa vatandaş niye bu kadar şiddetli hissediyor her şeyi de yüzde altmışlarda çıkıyor bu ortalama? Sizin bakış açınız ne?
Şimdi hiçbir hesap hatası yok. Sadece e, bu programı uygulayanların görmek istedikleri e, var. Kamuoyuna işte bir umut e, satmaya çalışıyorlar. Ben bir e, düzeltme yapayım. Sizin verdiğiniz hane halklarının enflasyon beklentisi Merkez Bankası'nın anladığım kadarıyla beklentisi ama e, bir de e, Koç Üniversitesi Selva Hanım ve Cem Ç- Selma Demiralp ve Cem Çakmak'ın yaptırdığı Veri Enstitüsü ile birlikte sivil, yani bağımsız bir kuruluşun yapmış olduğu e, anket sonuçları var.
Evet.
Onlar da yüzde altmış yediler civarında bir rakama e, dikkat çekiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla vatandaş enflasyondaki düşüşü e, Sayın Bakan'ın ifade ettiğinden farklı görüyorlar. Bunun e, temel sebebi vatandaş enflasyonu gelirine bakarak e, değerlendirir. Yani gelirinin satın alma gücünü e, yitirdiğini görürse bunun sebebi fiyat artışı olabilir. Bunun sebebi gelirlerinin düşük kalması olabilir. Dolayısıyla bunu ayırmaz vatandaş. Bakar cebindeki para, kazandığı para e, geçmişe göre ne kadar e, e, satın alması güçtü, e, düştü. E, bunun neticesinde de bir karar verir. E, Sayın Bakan ise e, bir takım işte profesyonellerin, bizim gibi iktisatçıların e, önem verdiği bir takım e, parametrelere göre e, bir şey e, söyler. Ama bu halktan kopuk siyasetin, daha da önemlisi benim çok vurgu yaptığım e, bir hususa e, dikkat çeker, kötü siyasetin e, bir sonucudur.
Hı hı.
Bu geriye düşüş ya da farklı a, a, anlama.
E, dolayısıyla Sayın Bakan e, kötü siyaset yapıyor ama diyeceksiniz ki e, Sayın Bakan bir siyasetçi değil, teknokrat, eskiden belki siyasetçiydi.
Hı hı.
E, halk onu seçiyordu. Dolayısıyla halkın duygu ve düşüncelerine daha çok parmak basıyordu ya da önem verme, kulak kabartma ihtiyacı duyuyordu. Bu da çok doğru olurdu bu eleştiride. İşte bu noktada ben de diyorum ki başkanlık sistemi, içinde bulunduğumuz sistem insanları teknik hale getiriyorlar. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın arzuladığı gibi bakanlıkları profesyonellikle yönetmek, profesyonellerle yönetmek gayreti bir devlet idaresinde halktan kopuk idarecileri ortaya çıkartıyor. Bunu bir tarafa bıraktık şimdi. Açıklamam net oldu herhalde.
Evet efendim.
İkinci husus da Sayın Bakan'ın bu şok meselesi. Efendim, biz e, Eylül ayında yaşadığı, çok özür dilerim, Mart ayı ve öncesinde yaşadığımız o iki meşhur şok. E, Sayın Bakan'ın e, isimlendirmek konusunda çekindiği, çekindiği iki e, şoktan bir tanesi TÜSİAD e, İcra Kurulu Başkanı ve e, TÜSİAD Başkanı e, konusunda onların e, hükümeti e, haklı olarak eleştirdiği bir iki husus vardı.
TÜSİAD meselesi.
Mesela adalet, hukuk eksikliği gibi e, konularda eleştirdi. Herhangi bir e, bunun dışında bir eylemleri olmadı. Ellerine silah alıp, odun alıp e, gösteri yapmadılar. Ülkeyi, işte iktidarı düşürmek gibi bir şey yapmadılar. Bir sivil e, toplum kuruluşu olarak kendilerine verilen, bu ülkenin yasaları çerçevesinde kendilerine verilen yasal haklarını kullandılar ve e, eleştirdiler. Yani bu yaptıklarınız doğru değildir diye. Bu kimin haklı olup olmadığını yaşayarak göreceğiz. Ben TÜSİAD'ın şahsen e, yaptığı eleştirilerde son derecede haklı olduğunu ama geç bir açıklama olduğuna inananlardanım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu, bu, bu isimlendirmeyi lütfen yapalım.
Evet.
E, yani Sayın Bakan ve Merkez Bankası e, yetkilileri e, raporlarında biz işte teknik insanlarız. E, bu tip siyasi mütalalardan, değerlendirmelerden uzak dururuz. E, böyle bir şey yapamaz. Burası e, şey değil, yani e, bu burası bir ülke, ciddi bir ülke. Dolayısıyla e, ona göre davranmak gerekiyor. İkinci husus ise e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, tutuklanmasıdır. Baştan aşağı bir garabet e, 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 olan e, tutuklanma olayıdır. E, dolayısıyla bu siyasi bir hamledir. Ama bu siyasi hamle kötü bir yönetim hamlesidir. Dolayısıyla e, bu bir şok değildir. Bu önlenebilir, e, tedbirleri önden alınabilir e, bir takım e, uygulamalardır. Dolayısıyla bunu iktisatçıların sürekli olarak ifade ettiği, ders kitaplarında, steril ortamlarda ele aldığı iktisadi şoklardan, yani ekonomi yönetiminin hiçbir şekilde kontrol e, edebilecek güçte olmadığı iktisadi şoklarla aynı kale, şeye sokmamak lazım. Bu e, Sayın Bakan'ın e, davranışı siyasetten uzak kalmak arzusunu ifade etmekle birlikte tam da siyasetin göbeğinde siyaset yapma anlamına gelir. E, dolayısıyla işte bana bir dokunan, e, dokunmasınlar e, diyerek bu yapılan iki eylemin normalleştirme e, gayretidir.
Hı hı.
Dolayısıyla ekonomide böyle bir gayret içerisine girilirse yapılan iki kötü yönetim örneğinin ekonomiye yarattığı maliyetlerle açıkça yüzleşmediğiniz e, zaman o zaman o kötü yönetim pratiklerini siz normalleştirmiş, e, normalleştirirsiniz. Bu yüzden Sayın e, Bakan, eski bakanın, Zeybekçiydi sanırım, Denizli e, eski belediye başkanı ve ekonomiden sorumlu devlet bakanıydı.
Evet.
Onun açıklamalarını son derecede e, samimi e, buluyorum. O da geçtir, iki ay sonra yapmıştır, üç ay sonra yapmıştır, o ayrı bir mesele ama e, daha omurgalı bir e, açıklamadır. Ben ekonomi yönetiminden, buna Merkez Bankası da dahil olmak üzere e, bu tip normalleştirme davranışlarından kaçınmalarını arzu ederdim. Şimdi siz bu olayı normalleştirmeye gayret ederken kamuoyunun, uluslararası yatırımcıların gözünün önünde görünmez hale, önemsiz kılmaya, görünmez hale getirmek ve önemsiz kılmaya çalışırken yüzde yirmi dörtlük bir enflasyon beklentisini korumak. Efendim, yüzde yirmi dörtlük enflasyon beklentisinin yıl sonunda çıkabilmesi için her ay, her ay e, enflasyonun yüzde bir nokta on üç düzeyinde gerçekleşmesi e, lazım. Dolayısıyla bu veriyi de ben kamuoyuyla paylaştıktan sonra kamuoyunun kendi takdirine bırakıyorum. Bu yüzde yirmi dört gerçekten gerçekleşebilir mi?
Hı hı.
Hatta enflasyon raporunu e, okursanız ve Sayın Başkan'ın, Guvernör'ün açıklamalarına e, dikkatle kulak kesilirseniz yer yer kendisi de yaptıkları araştırmalarda enflasyonun sanki medyanıdır, ortalaması yüzde otuzun üstünü işaret ettiğini ifade e, eden e, cümlelere de e, şey yaparsınız.
Hı hı.
Bunları yaşadıktan sonra bugün aldığımız kötü bir haberin arkasından geçmişteki Merkez Bankası başkanlarının e, davranışları bizim karşımıza Merkez Bankası'nı bağımsız kılmak için ne tip fedakarlıklar yaptıkları e, aklımıza geliyor.
Evet.
Bugün biliyorsunuz ki değerli bir Merkez Bankası Başkanı Rüştü Saraçoğlu'nu kaybettik ve e, evet e, Rüştü Bey'in e, özellikle Tansu Çiller Başbakanlık e, geldikten sonra Başbaka, e, Banka Müdürlüğü'nden, bankanın başındaki görevinden affını istememiştir.
Evet. Sayın Saraçoğlu, evet. Hı hı. Evet, evet efendim.
Biliyorsunuzdur değil mi?
Evet, siz anlatın.
Eskiden eski Türkiye'de istifa müessesesi.
Çok da e, başsağlığı dileklerimizi de iletelim e, Rüştü Saraçoğlu'nun ailesine. Bir kalp rahatsızlığı nedeniyle kaybettik. Eski Merkez Bankası başkanlarımızdandı. Ee, yine e, ismini e, Saraçoğlu stadına veren Rüştü Saraçoğlu'nun da torunu kendisi aynı zamanda e, torunuydu. E, bunun da altını çizelim. E, olağanüstü bir e, aile şeması aslında. Çok büyük bir başarılar ailesi var karşımızda Sayın Saraçoğlu'nun ailesine baktığımızda.
Ben şu kadarını söyleyeyim efendim.
Buyurun.
Ben iktisat öğrencisiyken çok şey öğrendim. Benim eleştirilebilir. Benim için iki tane Türkiye'deki piyasa mekanizmasının kuruluşunda büyük emekleri geçen iki kişiyi ben bilirim. Önemli.
Hı hı.
Başkaları da var tabii ki. Tel, işte Altınokları, Tevfik Altınokları falan bir tarafa bırakıyorum. Bir Mahfi Eğilmez'dir.
Evet.
Diğeri Rüştü Saraçoğlu'dur. Bu ikili özellikle Özal döneminde Türkiye'de piyasanın, finansal piyasaların oluşması yönünde büyük çabalar sarf etmiş, büyük siyaset, siyasi badirelerden geçmişlerdir. Şimdi birileri çıkıp da efendim eski Türkiye'de şöyleydi, eski Türkiye'de böyleydi diye eski Türkiye'yi şey yapmasınlar, eleştirmesinler. Ben bunu çok uzatmak istemiyorum ama şunu söylemekten de kendimi tutamıyorum. Söyle, bu iki e, bürokratın ve bunun gibi çok bürokrat var. Aflarını e, sığınıyorum isimlerini telaffuz edemediğim için. Ekonominin, ekonomi e, e, piyasanın oluşması için Türkiye'de. E, bu e, insanların geçmişlerine ve geçmişteki siyasi olaylarda takındıkları davranışları e, lütfen e, gözden geçirsinler ve örnek alsınlar.
Hı hı.
Buradan mesajım bugünkü Merkez Bankası yöneticilerinedir. E, bu kadarını söyleyeyim. E, daha sonraki günlerde yeni gelişmeler ışığında bu söylemek istediğim şeyleri daha da açacağıma inancım e, büyük benim.
Peki.
Ama şimdi biraz erken.
Peki şimdi Peki şimdi bir e, hatırlatma yapacağım. E, devam edeceğiz biz yine. Bir son dakika e, gelişmesi var. O da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Dolmabahçe'de Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldiğine ilişkin. Bu bir e, son dakika gelişmesi. E, muhtemelen e, biraz e, Geç haberimizin olmasının e, temel nedenlerinden bir tanesi aslında güvenlik e, gerekçeleri oluyor. E, ama önümüzdeki dakikalarda detayları da zaten e, aktaracağız, konuşacağız yine e, alanında uzman isimlerle. Şimdi Sayın Hocam e, bir so- sosyal medya üzerinden bir e, talep var, bir istek var. E, Sayın Saraçoğlu'nun göstermiş olduğu tepkiyi anlatır mısınız diyorlar. Çünkü tam orada ben sözünüzü kesmiştim. Özür dileyerek o orayı, yani o anı Tansu Çiller hükümetini e, aslında e, karşı vermiş olduğu o e, af istememe ama almış olduğu o manevrayı bize aktarır mısınız kısaca? Sonra da asgari ücrete ilişkin bir e, sorun var.
Evet. Daha önceden e, Tansu Hanım e, Devlet Bakanıydı. Merkez Bankası e, ekonomiden sorumluydu ve Merkez Bankası üzerinde bir hüküm kurmaya çalışıyor ve e, bütçeye Merkez Bankası'ndan kaynak e, talepleri oluyordu benim hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
E, ve e, kendisi de e, böyle bir e, Rüştü Bey de bunu e, engelliyordu. Yani siyasiler kendi eylemlerine, kendi siyasi çıkarları için Merkez Bankası'ndan kredi talep ediyorlar. E, Rüştü Bey de hayır böyle olmaz e, diyordu, e, verilmez e, diyordu. O dönemde e, aynı zamanda e, rahmetli Necmettin Erbakan e, da e, kendileri de e, onun meşhurdur. E, Merkez Bankası kaynaklarıyla ülkenin borçlarını ödeme e, projesi vardı. E, rahmetlinin böyle egzantrik düşünceleri olurdu.
Hı hı.
Ama bugün AK Parti'ye baktığımız e, zaman AK Parti'nin e, bu kültürden e, beslendiğini e, görüyoruz ve onun nüvelerini görüyoruz. Sonra Tansu Hanım başbakan olunca, e, tabii başbakan olunca o daha üstte oluyor. Eskiden bakana bağlı değil, başbakana bağlıydı Merkez Bankası o dönemde.
Hı hı.
E, hanımefendi başbakan olunca e, Rüştü Bey de e, tabii amiri olduğundan buna e, e, hayır demenin de güçlüğünden e, dolayı e, herhangi bir e, olay olmadan e, görevinden istifa etti.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani şartlara göre e, ve geleceği öngörerek, bakın burada e, vatandaşlarımız, Twitter'da bana bunları soran vatandaşlarımız lütfen kulak kesilsinler.
Hı hı.
Herhangi bir olay yaşanmasına gerek duymadı.
Evet.
Geçmişten elde ettiği deneyimler ışığında o kişinin başbakan olup üst amir pozisyonuna geçtiğinde ileride yaşanabilecekleri öngörerek ben bunlara izin veremeyeceğim, Merkez Bankası'nı siyasetçilere yedirmeyeceğim diyerek istifasını sundu. Bu son derece de önemlidir. Bugünkü bürokratlara, bugünkü ekonomi kurmaylarına, sevgili iktisatçı değerli arkadaşlarım için önemlidir.
Peki. Şimdi e, Sayın Zeybekçi'den bahsetmiştiniz. E, O da e, aslında asgari ücrete ilişkin e, dedi ki bugün e, asgari ücreti elli küsür bin yapsak beş bin olan kira on beş bine yükselir e, ifadesini kullandı. Ama e, toplumda da ara zam olur mu e, sorusu çok fazla konuşuluyor ve tartışılıyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu? E, az bir sürem kaldı. E, bize kısaca yorumlayabilir misiniz efendim?
Şu kadarını söyleyeyim. Bir kere kamuoyunda yanlış tartışılıyor. E, bu beyefendi bu lafı söyledikten sonra işte elli bin lira olursa işte millet paralarını harcar, enflasyon olur meselesi. Bu yanlış bir muhakemedir.
Hı hı.
E, şu anda vatandaş varlık ve yokluk arasındadır. Açlık ve tokluk e, arifesindedir.
Evet.
Dolayısıyla burada elli bin lira olacak da kiralar e, artacak e, e, kıyaslaması gayri ahlakidir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu reddediyorum, külliyen reddediyorum. Siz yirmi iki bin yüz dört lira yaparken vatandaşa söz verdiniz.
Evet.
Ahlaki olarak bir yükümlülük altına girdiniz ve bu yükümlülüğünüzü yerinize, yerine getiremediniz. Bunun ağırlığını her bir siyasetçi hissetsin ve aynı zamanda da Türk İş Başkanlığı ve Türk İş Kurumu e, hissetsin. Bana göre enflasyon şey e, e, bu zamın olması gerekiyor.
Hı hı.
En az. Bakın o zamanlar e, Sayın Özel otuz bin liradan açmıştı. En az otuz beş bin e, lira olması gerekiyor asgari e, ücretin. Ama daha önemli bir şey var. Biz her sene bu tartışmayı yapmaktan bıktık, usandık. Asgari ücret belirleme e, e, görevi olan bu komisyonun yapısı olarak bu kurumun değişmesi lazım. Bu iş Türk işli olmaz.
Hı hı.
Zaten e, oraya muhatap olarak oturttuğunuz başkan diyor, benim işim değil bu diyor. Ya adam e, iş olarak görmüyorsa niye ısrar ediyorsunuz e, onunla müzakere yapmaya? Dolayısıyla ivedilikle iktidar ve muhalefet asgari ücret belirleme e, kurulunun yapısıyla ilgili ve karar alma süreçleri ilgili projelerini geliştirmek zorundadır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Aktardıklarınız için çok çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Rica ederim.
Şimdi